Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle leopar poğaça yapacağız. Hamuru, dış görüntüsü, formu, dokusu her şeyiyle dört dörtlük bir tarif. Umarım bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaça hamuru için yoğurma kabının içerisine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı ayçiçek yağı, bir paket kuru maya, bir tepeleme yemek kaşığı toz şeker, bir adet large boy yumurtayı da ilave ettikten sonra çırpma teliyle maya eriyene kadar karıştırıyorum. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra kullanacağım un miktarının yarısı kadarını yoğurma kabının içerisine boşaltıyorum ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra çırpma teliyle bir miktar karıştırıyorum. Unu birden ilave etmiyorum, yavaş yavaş ilave ediyorum. Poğaça hamuru için toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Ununuzun miktarı, ununuzun kalitesine, markasına ve yumurtanızın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterecektir. O yüzden benim kullandığım un miktarını lütfen baza almayın. Sizler yavaş yavaş benim de yapmış olduğum gibi ununuzu ilave ederek yoğurarak devam edin. Birden un boşaltırsanız sert bir hamur elde edersiniz. O yüzden yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Son unu da yavaş yavaş ilave ediyorum ve burada kullanmış olduğum bardak ölçüsünü belirtmek istiyorum. Ben iki yüz elli milimlik bardak ölçüsü kullandım. Varsa evinizde iki yüz elli milimlik bardak ölçüsüyle benim kadar poğaça adeti elde edebilirsiniz. Ben toplamda on sekiz adet poğaça yaptım. Evet, ele çok hafif yapışan böyle sakız gibi bir hamur elde ettim. Güzelce yoğurdum hamurumu, gördüğünüz gibi pürüzsüz uzayan hoş bir kıvam var. Hafif de ele yapışıyor. Lütfen sert bir hamur yoğurmayın. Sert yoğurursanız sonuç istediğiniz gibi olmaz. Yumuşak, ele hafif yapışan böyle toparlanabilir bir hamur olsun. Bardağın dibinde kalan yağı da üzerine döküp sürdükten sonra kapağı kapatıp yaklaşık kırk dakika dinlenmeye bırakıyorum. kırk dakikanın sonunda hamur iki katına ulaştı. Şimdi hamuru içe doğru katlayarak havasını alarak yoğuruyorum ve tezgahın üzerine alıyorum. Mutlaka hamuru burada içe doğru katlayarak yoğuralım ve maya kokusundan kurtulalım. Hamurun dokusu gayet güzel gördüğünüz gibi. Şimdi tezgahın üzerine bir miktar yağ döküyorum ve yağ dökmüş olduğum tezgahın üzerine toparlamış olduğum hamuru alıp on sekiz adet eşit bezeye ayırıyorum.
Ben bezeleri biraz büyük tuttum. Sizler dilerseniz daha ufak bezeler yaparak daha minik poğaçalar elde edebilirsiniz. Hamurumuz oldukça güzel kabarıyor ve poğaçalar oldukça güzel şişiyorlar. O yüzden e, zaten ilerleyen safhalarda ne kadar büyümüş onu da görerek sizler daha küçük bezeler oluşturabilirsiniz. Hemen hızlıca bütün hamurları beze haline getiriyorum ve poğaçanın iç harcını hazırlamaya koyuluyorum. Evet, on sekiz adet bezeyi hazırladım. Böyle bir miktarını tepsiye yerleştirdim. Bir miktarı tezgahta. Şimdi hızlıca hazırlamış olduğum iç harcını poğaçaların içerisine yerleştirerek kapatma işlemine geçiyorum. Ben peynir ve maydanozdan oluşan bir iç harcı hazırladım. Sizler dilerseniz farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Poğaçalara şekil verirken çok inceltmemeye dikkat ediyorum. Elimle yassılayarak düz hale getirip içerisine iç harcından bir miktar yerleştiriyorum ve topluca hepsine bu işlemi yaptıktan sonra kapatma işlemine geçiyorum. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için çok rahat bir şekilde poğaçaları kapatabiliyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde bütünleşiyor. Kapattıktan sonra sıkıca altını bütünleştiriyorum ve hafif yuvarlayarak poğaçaları bir kenara alıyorum. Poğaçaların tamamına şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye belli aralıklarla yerleştirip üzerine bir bezle kapatıyorum ve on beş dakika kadar yer mayası için dinlendiriyorum. Poğaçalar dinlenirken biz de hızlıca üstüne süreceğimiz sosu hazırlayalım. Bir kabın içerisine yarım su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ettikten sonra çırpma teliyle maya eriyene kadar iyice çırpıyorum. Maya tamamen eridikten sonra yarım su bardağı pirinç ununu parça parça ilave ederek bir taraftan çırpıyorum ve pürüzsüz hale getiriyorum. Böylelikle üzerinin sosunu da hazırlamış oluyorum.
Evet, üzerinin sosu istediğim kıvama geldi. Koyu, köpür köpür bir dokusu olan sos elde ettik. Şimdi bu sosu dinlenmiş olan poğaçaların üzerine sürmeye başlıyoruz. Poğaçaların üzerine tatlı kaşığı yardımıyla eşit miktarda sostan döküyorum ve kaşıkla böyle dağılmasını sağlıyorum. Mutlaka eşit miktarda dökelim. Çok ince bir tabaka olmasın, dolu dolu olsun sosumuz. Çünkü hepsine yetecek zaten. Böyle bol bol sostan döküyorum. Kaşık yardımıyla yaydıktan sonra her tarafına gelmesini sağlıyorum. Mutlaka üst bölümüne tamamen gelmesini sağlayalım ki o istediğimiz güzel görüntü oluşsun. Sosu poğaçaların üzerine yayarken bu esnada lütfen fırınımızı açalım. iki yüz yirmi derecede alt üst fan çalışır şekilde fırın önceden iyice ısınmış olsun ki poğaçaların üstü istediğimiz gibi çatlasın ve istediğimiz gibi kızarıp leopar görüntüsünü elde edelim. Ben fırını yaktım ve bütün poğaçaların üzerine sosu yaydıktan sonra ısınmış olan fırına poğaçaları yolladım. İyice ısınmış olan fırına poğaçaları yolluyorum ve kontrollü bir şekilde pişirmeye başlıyorum. Benim fırınımda otuz beş dakikada poğaçalar pişti. Sizin fırınınızda değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde poğaçalarımızı pişirelim. Evet, otuz beş dakikanın sonunda gördüğünüz güzel görüntüye ulaştım. Altı üstü tamamen pişti ve gayet güzel bir görüntüsü oldu. Şimdi bu tepsiyi bir kenara alıyorum ve ikinci tepsiyi de fırına yollayıp fırının içerisinde nasıl çatladığını göstermek istiyorum. Eğer bu şekilde çatlıyorsa doğru yoldasınız demektir. Bakın çatlamaya başladı. Sonrasında kızarıp leopar görüntüsünü alacak ve şahane poğaçamız hazır olacak. Evet, ikinci tepsiyi de pişirdim. Gayet puf puf, içi dışı güzelce pişmiş bir poğaça oldu. Görüntüsü gördüğünüz gibi şahane. Sadece görüntüsü değil, dışının o çıtırlığı, kıtır kıtır oluşu, içinin pamuk gibi oluşu ve güzel pişmesiyle bu poğaça hamurunu her tarifte kullanabilirsiniz. Her şekilde, her malzemeyle bu poğaça hamurundan istifade edebilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle poğaçanın iç formunu paylaşmak istiyorum. Yumuşacık, asla hamur kalmayan ve yemesi oldukça keyifli bir poğaça tarifi. Umarım tarifi ve videomu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.